Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü videolarımızın daha çok Beşiktaşlı kitlelerin önüne düşmesini istiyoruz. Bu anlamda yapacak olduğunuz her bir beğeni bir aylık kıymetli. Ve ayrıca videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü de sizlere teşekkür ediyorum. Evet, gündemimizde Kara Kartal var. Bakalım Kara Kartal'ın gündeminde neler var? Bir futbolcudan bahsedeceğim, Beşiktaş'ın kapısından dönen ve bunun yanı sıra Beşiktaş'a çok cazip bir teklif geldi bir futbolcusu için. Ondan bahsedeceğim ve bunun ötesinde iç transfer piyasası ve son oynadığı karşılaşma hakkında bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Evet, bir pozisyon vardı. Hemen ona girerek gündemime başlayayım. Hakem görmedi. Bu pozisyonda Kayserispor adına gelişmişti. Evet, Kayserispor maçını bir analiz edeceğiz. Onunla ilgili söyleyecek olduğum bazı cümleler var. Hani Beşiktaş'ı iyi takip ediyorum, yakından takip ediyorum. Hatta geçen sezon devre arasından sonra bu sezon ligin içinden geçer deyip de daha sonrasında yapmış olduğu transferlerden dolayı gecikmeler ve oturmamış olan bir iskeletten dolayı ve elinden kaçırmış olduğu iki önemli isim ki bunlar da Saiz ve Redmond olduğunu biliyorsunuz. O Beşiktaş'tan umutlu bahsedemiyoruz ama umutlu sonuçlar aldığından söz edebiliriz. Evet, Trabzonspor mağlubiyeti beklenmedik bir mağlubiyetti. Hemen başlayalım dilerseniz. Beşiktaş'ın bu haftaki konu Kayserispor oldu. Kayserispor ligin ilk haftasında biliyorsunuz Galatasaray'dan puan koparmıştı kendisi aslında ve aynı amaçla İstanbul'a geldi. Beşiktaş karşısında öne geçti fakat skoru koruyamadı. Burada eleştirecek olduğumuz bir Kayserispor var. Bir pozisyon var, çok gündeme geldi. Hemen ona değineceğim arkadaşlar. Hakem kaçırdı. Ceza sahası üst yayı üzerinde, üç çizgi üzerinde Kayserisporlu futbolcunun ayağına bir temas var. Şimdi diyorlar ki hakem kaçırmış olabilir. Niye V A R devreye girmedi? Hani hakem pozisyonlarını da iyi bildiğimden ötürü yakından da takip ediyorum. Bir penaltı pozisyonu olsaydı devreye girecekti. Ancak bir faul pozisyonu olduğu için V A R devreye girmiyor. Dolayısıyla bu pozisyon bu şekilde ki çoğu zaman hep yani tek taraflı da düşünmemek lazım. Beşiktaş'ın lehine de olan sonuçlarda hakemlerin atladığını görmüşüzdür. Ve pozisyon bittikten sonra da devam etti. Dediğim gibi hakemin kaçırmış olduğu bir pozisyondu. Kayserisporlar bu pozisyon için oldukça yaygara kopardılar ki hani evet, tamam haklılar, haksız değiller. Fakat V A R konusunda bir açıklık getirmek istedim bu pozisyonla ilgili olarak ve devamında şunu belirteyim. Siyah beyazlar oynamış olduğu beş karşılaşmadaki son galibiyetle beraber puanını ona yükseltti ve ben buradayım mesajını yine verdi. Zor bir galibiyet fakat farkı da kaçırdığı bir galibiyet oldu. Özellikle Anadolu takımları şöyle diyor: biz buradayız, bizi yok hükmünde saymayın. Yani kolay lokma olmayacağız ki Kayserispor da bunu gösterdi. Fakat eleştirebiliriz. Niye eleştirebiliriz? Şimdi bakıyorsunuz Türk futboluna yakışmayan bir görüntü ortaya koyuyorlar. Tüm Anadolu takımları bu şekilde oynadığı takdirde ki sonucuna da katlanmak zorundalar. Ne gibi? on adam savunma yaparak hani futbolu zevki sefa haline getirecek güzel bir görüntü ortaya koymuyorlar. on adam arkaya yaslan, o şu bu işte iki üç kişi bir adamı tut ve onunla beraber ayakta kalmayı ve sonuca kontrataklarla gitmeyi deneme. Artık Türk futbolu bir an evvel bundan kurtulmalı. Gerekse birkaç fark yesin veya atsın artık. Beşiktaş ve büyük kulüpler daima açık oynar. Hep saldırıda olurlar ama şunu da belirteyim. Anadolu takımları böyle oynamaya devam ettiği müddetçe en fazla alabilecekleri bir puandır. Yani kontrollerle ben galibiyet bulurum ümidinde olmasına. Çünkü Beşiktaş ve bu gibi kulüplerin, büyük kulüplerin çok kreatif futbolcuları var. Mesela Aboubakar iyi ki Beşiktaş'ta var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahneye çıktı. Klas golünü attı ki o Aboubakar aynı zamanda rakiplerin arasında, dört kişinin arasında ayakta kalabilen, ince çalımlar atıp da arkadaşlarına şık paslar verebilen bir futbolcu. Hani bu tür oyuncular varken onları nereye kadar durdurabilirsiniz? Bırakın on kişi, yirmi kişi de oynasanız bir atakta sizi yok eder ki Beşiktaş da bunu yaptı ve sonuna doğru da farkı kaçırdı arkadaşlar. Yani takım bir açıldığı zaman ki artık geriye düştü karşılaşmalardan sonra kurtulmalarda zor oluyor. Bilhassa son dakikalara doğru kalesine görmüş olduğu gollerle beraber artık biz doksan dakika boyunca boşuna mücadele etmişiz, boşuna arkaya yaslanmışız demiş oluyorsunuz ki Beşiktaş da Kayserispor'un hakkını vermiş oldu. Şimdi karşılaşmayla ilgili söylenecek çok söz yok. Dediğim gibi kapanarak oynamayı deneyen ya aynı şekilde bulabilecek olduğumuz pozisyonları gol üretebilirsek ki bu mantıkla sahaya çıkmış olan ve bundan sonraki haftalarda Türk futbolunun geride kalmasına sebebiyet veren bu tür sistemleri de yine karşısına çıkacak olan rakipler olacaktır. Tabii ki Beşiktaş kazandı. Zor da olsa kazandı. Önemli olan da galibiyetti. Fakat sonraki haftalar içinde artık kendisini biraz daha aşması gerekiyor. Elindeki yeni transferlerinin bir an evvel takıma oturması gerekiyor. Hala gecikmeler var. Hala geçen dönemden kalan futbolcularla beraber ayakta durduğunu ifade edebiliriz. Ve gelelim Kartal'ın çok istenip de vermediği o futbolcuya. Hani dedik ya bazı futbolcularla vedalaşacaktı, bazılarını kadrosuna katacaktı. Evet, önemli transferler yaptı. Fakat içeride öyle bir futbolcusu vardı ki, ki ben de yaz boyunca takip ettiğim transfer dönemini takip eden bir gazeteci olarak sizlerle birlikte birçok bilgiyi paylaşmıştık. Bazıları oldu, bazıları olmadı. Zaten transfer böyle geçer. Şimdi Beşiktaş'ın önemli bir ayağı Muleka'dan bahsedeceğim. Kendisine son şampiyon, Yunanistan şampiyonu Panathinaikos talip olmuştu ve oyuncu için Beşiktaş'a beş milyon avro teklif etmişti. Etmişti derken bu bilgiyi de ben yeni ulaşıyorum. Evet, ilgisi olduğunu biliyordum ama rakam boyutunu tam öğrenemedim ve niye göndermediklerine de şaşırmıştım. Muleka'yı Şenol Güneş çok seviyor, çok tutuyormuş. Gelen bilgiler bu yönde. Hayır, kesinlikle olmaz demiş ve on milyon avrodan aşağı bir teklife kapalıyım demiş Şenol Hoca. Şimdi Şenol Güneş'e yakın biriyim ama bu bilgiyi kendisinden değil, kendisine yakın olan kaynaklardan edindim. on milyon avrodan aşağı olmaz demesinin temel sebebinde oyuncuyla vedalaşmak istememesi, kadrosuna tutmak istemesinden kaynaklanmış. Evet, ama bir de gerçek var. Biraz evvel nasıl Aboubakar'a övgüler dizdik. Hani Beşiktaş'ın çok klas bir oyuncusu, kreatif bir ismi, çok büyük önem taşıyor. Rakipler için daima psikolojik olarak tehlike durumunda olan bir futbolcusuydu. Ve Beşiktaş çok istediği ve alamadığı ve gerçekten kadroda olmuş olsaydı şu anda çok daha farklı Beşiktaş'ı konuşacak olduğumuz Talisca transferini gerçekleştirebilirdi. Yani birçok futbolcusuna dört beş milyon avro gibi bonservisler verdiği için ez cümle onların birkaçından fedakarlık yaparak bir Talisca hamlesini yapması Beşiktaş'a hayat vermiş olurdu. Tam anlamıyla hayat vermiş olurdu. Bu arada Kara Kartal devre arası gelmeksizin iki futbolcusuyla sözleşme uzatmak istiyor. Salih ve Cenk Tosun'dan bahsediyorum. Şimdi oyuncularla devre arasına kadar Beşiktaş sözleşme uzatmak istiyor fakat anlaşmayı sağlayamadılar. Sebebi de şu: Salih'e senelik otuz milyon Türk lirası, yani otuz trilyon ve aynı şekilde Tosun Paşa'ya da aynı rakamı teklif ettiler. İkisi de kabul etmedi. Menajerler üzerinden yapılıyor görüşmeler. Salih'in istediği rakam kırk trilyon, yani Türk lirası üzerinden konuşuyor. Biliyorsunuz Euro'da patladı gitti. Yerli isimlerine bir şekilde Türk lirası diye imza attırmak istiyor. Ve Tosun Paşa da kırk beş trilyon gibi bir rakam istiyor. İşin doğrusu zor gibi gözüküyor ama ben devre arasına kadar bir şekilde anlaşma yolu bulunup bu imzaların atılacağını düşünüyorum. Ve gelelim Beşiktaş'ın kapısından dönen o isme ki bu durum beni de oldukça şaşırttı. Hani hep Aboubakar, Cenk Tosun, Talisca üçlüsü hayal ediyorduk ya, daha farklı bir kurgu karşımıza çıkmıştı. Fakat öyle bir futbolcu ki Beşiktaş'ın tam kapısından döndü. Aslına bakarsanız bir değil iki futbolcu var böyle. Biri Roberto Pereira. Beşiktaş uzun süre beklemişti. Anlaşma sağlanamamıştı. Sonra Trabzonspor'u bekledi. Trabzonspor kadrosunda açık yer bulamadığı için yapamamış olduğu transferdi. Ve uzatmadan gelelim Beşiktaş'ın kapısından dönen o futbolcuya. Şu an Antalyaspor forması giyiyor. Polonyalı oyuncu Adam Buksa Fenerbahçe'ye atmış olduğu iki golle kendisini tanıdınız. Ancak Antalyaspor'da bu sezon Kiralık olarak forma giyiyor. Kendisini Lens takımından bir yıllığına kiraladı Akdeniz ekibi. Şimdi oyuncu şöyle bir açıklamada bulundu. Özellikle Amerika'da oynarken Beşiktaş benimle çok ilgilenmişti. Fakat menajerim üzerinde yapılan görüşmelerde bir türlü anlaşma sağlanamamıştı. Dolayısıyla bu transfer gerçekleşmedi. Ben oldu bitti gözüyle bakıyordum. Beşiktaş'a da sıcaktım. Fakat anlaşma sağlanamayınca ben de kulübümde kaldım diye bir açıklamada bulundu. Evet, oyuncu şu an yine Türkiye'de ama Beşiktaş forması giymiyor. Antalyaspor'la yoluna devam ediyor. Ee, dediğim gibi Fenerbahçe'ye atmış olduğu iki golle vitrine çıkmış durumda. Bakalım geride kalan haftalarda neler üretecek. Beşiktaş bu konuda bir pişmanlık yaşayacak mı? Bunu zaman gösterecek diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.